Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, mutfaklarınız için mükemmel bir çözüm olan en iyi 18-40 bireysel emeklilik sistemi santimetre genişliğindeki ankastre bulaşık makinelerini inceleyeceğiz. Videoda, farklı marka ve modellerin özelliklerini, fiyatlarını ve kullanıcı yorumlarını detaylı bir şekilde ele alacağız. Hangi bulaşık makinesinin ihtiyaçlarınıza en uygun olduğunu belirlemenize yardımcı olacak kapsamlı bir kılavuz hazırladım. Hadi, birlikte en iyi seçeneği bulalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün, dar mutfaklarınız için mükemmel çözüm olan, 45 cm genişliğindeki en iyi ankastre bulaşık makinelerini inceleyeceğiz. Peki, iyi bir dar ankastre bulaşık makinesi nasıl seçilir? Öncelikle, ihtiyaçlarınıza uygun bir kapasiteye sahip olmasına dikkat etmelisiniz. Ailenizin büyüklüğü ve günlük bulaşık miktarı burada belirleyici faktör. Ayrıca, enerji verimliliği sınıfına bakmayı unutmayın. A sınıfı veya daha üstü bir cihaz, hem çevre dostu hem de cüzdanınıza dost olacaktır. Ses seviyesi de önemli bir kriter. Özellikle açık mutfaklarda sessiz çalışan bir makine tercih etmeniz daha konforlu olacaktır. Program çeşitliliği de göz önünde bulundurulması gereken bir diğer özellik. Yoğun yıkama programları, hassas yıkama programları gibi farklı seçenekler, farklı bulaşık türleriniz için ideal olacaktır. Son olarak, kurutma performansına dikkat edin. İyi bir kurutma özelliği, bulaşıklarınızı tertemiz ve kuru bir şekilde çıkarmanızı sağlayacaktır. Unutmayın, doğru seçimi yapmak için bu faktörleri dikkatlice değerlendirmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim, 30 ruble'ye kadar bulabileceğiniz en iyi 45 cm ankastre bulaşık makinelerine. İlk olarak, Moncher MD 45 Oh Tihre modelini inceleyeceğiz. Bu model, kompakt tasarımı ve uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. Enerji verimliliği sınıfı da oldukça iyi. Yıkama performansı ise beklentileri karşılıyor. Ancak, kurutma performansının biraz daha iyileştirilebileceğini söyleyebilirim. İkinci önerimiz, Midea MD 45 S100i modeli. Bu model, sık tasarımı ve geniş program seçenekleriyle öne çıkıyor. Enerji verimliliği sınıfı da oldukça yüksek. Yıkama ve kurutma performansı oldukça başarılı. Fiyat performans oranı da oldukça iyi. Üçüncü sırada, Indesit Swan C B modeli yer alıyor. Bu model, güvenilirliği ve dayanıklılığıyla bilinen Indesit kalitesini sunuyor.
Enerji verimliliği sınıfı iyi, yıkama performansı da oldukça başarılı. Fiyatı da oldukça makul. Son olarak, bir USA DB4 5 modelini ele alacağız. Bu model, bütçe dostu bir seçenek arayanlar için ideal. Enerji verimliliği sınıfı diğer modellere göre biraz daha düşük olsa da, yıkama performansı oldukça tatmin edici. Özellikle küçük mutfaklar için uygun bir seçenek. Ancak, ses seviyesi diğer modellere göre biraz daha yüksek olabilir. Umarım bu bilgiler, 45 cm genişliğindeki ankastre bulaşık makinesi seçiminizde size yardımcı olmuştur. Unutmayın, her modelin kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. İhtiyaçlarınıza ve bütçenize en uygun modeli seçmeniz önemlidir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, dar mutfaklar için mükemmel bir çözüm olan, 45 cm genişliğindeki en iyi ankastre bulaşık makinelerini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak, Hyundai BD450 modelini ele alalım. Bu makine, kompakt boyutlarına rağmen oldukça güçlü bir performans sunuyor. Yüksek yıkama verimliliği ve enerji tasarrufu özellikleriyle dikkat çekiyor. Ayrıca, sessiz çalışma özelliği de oldukça beğenilen bir yanı. Fiyat performans açısından oldukça iyi bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Detaylı teknik özelliklerini ve kullanıcı yorumlarını videonun ilerleyen kısımlarında bulabilirsiniz. Sırada Gorenje G50 M modeli var. Gorenje, kalitesiyle bilinen bir marka ve bu modelde beklentileri karşılıyor. Geniş IC hacmi sayesinde birçok bulaşık rahatlıkla yıkanabiliyor. Program çeşitliliği de oldukça zengin. Yoğun bir günün ardından, bulaşık yıkama derdinizden kurtulmanızı sağlayacak pratik bir çözüm. Üçüncü olarak, Hansa Zım 450 BQ modelini inceleyeceğiz. Bu model, sık tasarımı ve kullanışlı özellikleriyle öne çıkıyor. Enerji verimliliği sınıfı da oldukça yüksek. Hem performans hem de tasarımıyla mutfağınıza sıklık katacak bir seçenek. Özellikle küçük mutfaklar için ideal bir seçim olduğunu düşünüyorum. Dördüncü olarak, Delvento VWB4700 modelini ele alalım. Bu model, güçlü yıkama performansı ve dayanıklı yapısıyla dikkat çekiyor. Uzun ömürlü bir bulaşık makinesi arayanlar için ideal bir seçenek olabilir. Fiyatının da oldukça uygun olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ise, 30,000 ruble üzeri fiyat aralığındaki en iyi 45 cm ankastre bulaşık makinelerine geçelim. Bu kategorideki ilk ve en dikkat çekici model ise Wyss BDW 450-D.
Riz, kaliteli ve lüks ankastre ürünlerle bilinen bir marka. Bu model, üstün yıkama performansı, sık tasarımı ve gelişmiş teknolojileriyle üst segmentte yer alıyor. Eğer bütçeniz müsaitse, mutlaka göz atmanızı öneririm. Bu model, size uzun yıllar boyunca sorunsuz bir kullanım sağlayacak. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.